Rüzgarın kavurduğu eski bir vadinin kıyısında yalnız bir adam duruyordu. Yaşlı değildi ama yüzündeki çizgiler çok yol yürümüş biri gibi derindi. O adamın adı Nuh idi. İnsanların artık birbirine yabancılaştığı, kötülüğün gölgesinin uzayıp gittiği günlerde. Nuh içindeki sesi duydu. Bir gemi yapacaksın. Bu ses ne rüzgardı, ne de bir insan. Kalbine birdenbire doğan kesin bir bilginin ağırlığıyla titredi. Nehirden çok uzaktaydı. Buraya gemi mi yapılırdı? Ama emir açıktı, tereddütsüz işe koyuldu. Ağaçların çağrısı. Dağların eteklerinde gövdesi düz, uzun ve dayanıklı ağaçlar vardı. O günün insanları bu tür oduna ofer derdi. Nuh sabahın ilk ışığıyla ormana gider. En düzgün ağaçları seçerdi. Her ağacı keserken fısıldar gibi konuşurdu. Bir gün sen de suyun üzerinde yüzüp can taşıyacaksın. Ağaçlar devrilir, dallar ayrılır, kabuklar soyulurdu. Nuh'un elleri günler içinde nasır bağladı. Çekiç sesleri vadiye yayıldı, bazıları onunla çalışıyor, bazıları ise uzaktan izleyip alay ediyordu. Hey Nuh, yağmur yok, deniz yok, sen gemi yapıyorsun. Neyi taşıyacaksın? Nuh başını kaldırmazdı. Vakti gelince herkes anlayacak. Geminin gövdesi yükseliyor. Kışlar geldi, geçti, güneş sayısız kere doğup battı. Nuh'un gemisi ise yavaş yavaş toprağın üzerinde şekillenmeye başladı. İnsanlar o kadar büyük bir yapıyı daha önce hiç görmemişti. Uzunluk üç yüz arşın, genişlik elli arşın, yükseklik otuz arşın. Tahtalar çivilerle, kalın halatlarla birbirine bağlandı. Aralara zift sürüldü. Siyah sıcak bir nehir gibi tahtaların arasına dolarak gövdeyi suya karşı mühürledi. Bir gün Nuh'un oğlu yanına gelip sordu. Baba, neden bu kadar büyük? Bu kasaba kadar gemi neyi taşıyacak? Nuh göğe baktı. Bir günü geldiğinde anlarız. Bizim görevimiz anlamak değil, yapmak. Üç katlı bir dünya, gemi üç katlıydı. Alt katta depolar, su ve tahıl ambarları vardı. Orta kat odalar içindi. En üst kat ise rüzgarı en çok hissedecek yerdi. Oraya küçük bir açıklık, bir pencere yaptı.